Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada iki tanesi birleşik dört tane karemiz var arkadaşlar. Bir, ta bir tane çubuk alacağız ve bir sürü sayı yapacağız arkadaşlar. Siz burada durdurun, yapın, evden çubuklarınızı alın. Ben geçiyorum arkadaşlar.
Bu seksen sekize benziyor Elif.
Evet, seksen sekiz olarak düşünüyoruz. Birinci sayımız. İkinci sayı olarak şuradan bir ortadaki çizgimi alırım arkadaşlar ve sıfır, sıfır sekiz yaparım. Yani normal sekiz olarak okurum. Geri yerine koyuyorum ve şuradan bunu almak istiyorum arkadaşlar ve doksan sekiz oldu. Geri yerine şöyle koyalım. Arkadaşlar bu seksen sekiz sayımızın ortasına alıyoruz seksen ve şuradaki çubuğumuzu alıyoruz seksen altı arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şu,
seksen dokuz.
şurada bir seksen altı olması gerekiyordu. Buldunuz mu? Ben buldum arkadaşlar. Şunu alıyorum ve altmış sekiz.
Şunu da.
Arkadaşlar bu böyle bir sürü e, pratik yapabilirsiniz.
doksan sekiz.
Şimdi doksan sekiz yaptım.
Şunu alırsak.
E, arkadaşlar bu da seksen dokuz oldu. Arkadaşlar siz evde pratik yapabilirsiniz. Abone olmayı, bildirim atmayı, zil tuşuna tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.